Zafer Şık ile Osmanlıca Akademi dersleri başlıyor.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca kelime okumaları gerçekleştiriyoruz. Evet, bu dersimizde arşiv metinlerinde geçen dua cümleleriyle ilgili, metin içerisinde geçen dua cümleleriyle ilgili bazı okumalar gerçekleştireceğiz. Hemen Bismillah diyerek metnimize başlayalım arkadaşlar. Evet, burada Z harfi, Y ve dal. Bu arkadaşlar zide, zide ziyade etsin, Allah artırsın anlamında. Kaf, dal, ra, he. Kadruhu. Evet, onun kadrini, kıymetini arkadaşlar Allah artırsın. Evet, zide kadruhu ya. Yani o kadri artırılsın diye dua edilen kişiye hitaben yazıldığı için böyle bir ifade var arkadaşlar. Zide kadruhu ya. Evet, bir sonrakine geçelim. Evet, bunda arkadaşlar mim, vav, mim, ye, muma, elif ve lam birleşmiş ileyh, muma, ileyh. Yani işaret edilen, adı geçen kişi. Abd, abd, sonra elif, lam, n, b ve y. Abdün Nebi yazıyor arkadaşlar. İsim yani. Abdün Nebi, zide, Allah ziyade etsin, Allah artırsın. Sat, bu lam elif, sala, şu H harfi de H var. Sala, hu, hu arkadaşlar. Zide, salahu, salah yani salihlik. Allah onun salihliğini artırsın anlamında bir ifade. Burada da babası yazıyor. Evet. Zide, salahuhu, babası. Evet. Muma, ileyh, Abdün Nebi, zide, salahuhu. Bir sonrakine geçiyoruz. Evet, burada bir ayın, lam ve y. Burada Ali yazıyor arkadaşlar. Bakın Ali. Ali, Z harfi, Z harfi yukarı kalkmış. Y'nin keşidesi bu. Z'de şu mim arkadaşlar, şu C, şu dal harfi. Burası birleşmiş. Yani cim harfi bu arkadaşlar. Mecduhu, zide mecduhu yani mecd, mecid ululuk demek arkadaşlar. Onun, Allah onun ululuğunu artırsın. Zide mecduhu ya. Yani birine bir metin gönderilirken işte bu metin, kısacası söylüyorum, şu kişiye gönderilmiştir babında işte Ali zide mecduhuya hüküm.
Ya da hüküm ki gibi geçen bir ifade arkadaşlar. Ali zide mecduhu ya. Bir sonrakine geçelim. Burada sin, lam, ye, mim, elif. Şurada nun var arkadaşlar. Süleyman yazıyor. Süleyman zide ilmuhu. Zide ilmuhu. Allah onun ilmini artırsın. Kimin o? Süleyman'ın. Arkadaşlar zide ilmuhu. Zide yani artırsın, çoğalsın anlamında. Tabi sadece e, zide kelimesi kullanılmıyor. Zide bu arkadaşlar. Bazen e, zidet noktası burada. Zidet. Evet. Zidet. Bazen z, e, zadet kullanılıyor. Bazen dame kullanılıyor arkadaşlar. Bazen de damet. Dame devam ettirsin. Allah onun işte falanca özelliğini devam ettirsin gibi manasında bir kelime. Dame, damet aynı anlamda arkadaşlar. Bunlarla da ilgili örneklerimiz var. Evet, sonrakine geçelim. Burada arkadaşlar mim, vav, bu lam, elif, Mevlana. Mevlana ne, hangi manaydı arkadaşlar? Hazretleri, Efendimiz, saygıdeğer anlamında bir kullanılıyor arşivlerde. Ee, onu söyleyelim arkadaşlar. Mevlana İstefe arkadaşlar. Yanılmıyorsam Yunanistan'da bir yer adı şu an. İstefe, kaf, elif, dat, y, sin ve y. Kadısı arkadaşlar. İstefe kadısı. Zide yine aynı fazluhu. Allah onun faziletini artırsın. Evet, burada Mir yazıyor. Mir Hasan. Mir Hasan Zide Mecduhu. Mecduhu geçmişti zaten. Mecduhu'ya ve Limni Kal'ası. Limni Kal'ası. Kafın noktası yukarıda. Evet. Mir Hasan Zide Mecduhu'ya ve Limni Kal'ası, işte naibine neyse arkadaşlar dizdarına, dizdardır muhtemelen, naip olmaz. Kale sorumlusuna dizdar deniliyor. Evet. Bir sonrakine geçelim. Şimdi.
Muymuş muhabbet? Ama aç mısın susuz sormayın. Ölürsün sen miydin ya?
Evet. Yeni bir kelimemiz bu arkadaşlar. Burada zide kadruhu Me, huma. Zide kadruhu arkadaşlar, kadruhu olsaydı, sadece bir h olsaydı tek bir kişi. Tek bir kişinin Allah kadrini artırsın bir dua. Ama şu hüm arkadaşlar H değil de hüm gelmiş. Hüm çoğul demek. Onlar demek. Yani demek bundan önce üç ve daha fazla kişinin ismi geçmiş. Çünkü Arapçada çoğullar üçten başlar. İşte Ahmet, Mehmet, Hasan gibi arkadaşlar. Burada yani Allah onların kadrini e, ziyade etsin. Zide kadruhuma. Kadruhuma. O hüma değil arkadaşlar. Hüma olsaydı iki olurdu. Hüm, hüm kadruhuma. Yani onlara anlamında. Evet. Buradaki unutmayın arkadaşlar. Buradaki hüm onlar demek. Sade H olsaydı kadruhu tek bir kişi. Müzekker kadruhum onlar. Eğer hüma olsaydı, şöyle hüma olsaydı o ikisi olurdu arkadaşlar. Kadruhuma olsaydı o ikisi olurdu ama burada kadruhum diye geçmiş. Bunlar tamamen müzekkerler için arkadaşlar. Ee, onu söyleyeyim. Burada da şu kelime kalıp bir ifade olarak hüküm ki arkadaşlar. Hüküm ki. Zide kadruhuma hüküm ki. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonrakine geçiyoruz. Evet. Zide. Evet. Zide Allah ziyade etsin, artırsın. Hifzuhu. Hifzuhu Allah onun korunmuşluğunu artırsın. Zide hifzuhu arkadaşlar. Evet. Zide hifzuhu bu. Bir sonrakine geçiyoruz. Burada arkadaşlar artık farklı bir örnek var. Zidet şeklinde. Bak bu şu harf nun harfi değil. Nun da bu şekilde yazılabiliyor ama e, e, divanında arkadaşlar bu T harfi. Unutmayın zidet. Allah ziyade ettirsin. Burada faza faza iluhu faziletler demek. Fazail. Şu F, şu dat, şu elif arkadaşlar. Şu iki çizgi olan hemze, lam ve H harfi. Fazailuhu faziletlerini zidet. Fazailuhu Allah onun faziletini faziletlerini artırsın anlamında bir dua cümlesi. Zidet fazailuhu nun. Şu nın nin ekleri var ya arkadaşlar. O. Fazailuhu nun. Evet, burada T, sin, lam, y ve mim teslim yazıyor arkadaşlar. Zidet fazailuhu nun teslim.
Geçiyoruz. Burada deminki dua cümlesiyle aynı bir ifade arkadaşlar. Burada kadı, kaf harfi, dat, y, sin, y, kadısı yazıyor. Evet, burada kadısı, mev, şu lam elif, lam elifin üstündeki na, Mevlana yazıyor arkadaşlar burada. M, vav harfi, lam elifle birleşmiş. E, lam elifin elifi nunla birleşmiş. Mevlana burası arkadaşlar. Kadısı Mevlana, yani e, Efendimiz Hazretleri anlamında. E, aynı anda mesela genelde bu Mevlana ifadeleri genel itibarla kadı, naip gibi kişiler için kullanılıyor arkadaşlar. Mehmet, Elif, Sin, Ayın, Dal, Esat. Mehmet, Esat. Zidet, Fezailuhuya. Evet, burada feza, orada hemze, lam ve he. Evet, fezailuhuya. Evet, kadısı Mevlana Mehmet Esat Zidet fazailuhuya. Yani ona yazılmış bir emir, bir hüküm. Başka bir kelime yine arkadaşlar zidet. Bu T harfi mealiye, mealiyuhu. Yani ululuk, yücelik demek meali. Allah onun ululuğunu e, ziyade etsin. Mealiyuhunu hunun. Şu da arkadaşlar. Nun harfi bu şekilde. Nın, nin ekleri bu şekilde yazılıyor. Zidet mealiyuhunun. Bu da muttasıf sondaki F harfi arkadaşlar. Normalde bu kaf harfi rikada ama divanede hem F hem kaf bu şekilde yazılabiliyor. Muttasıf mutlaka kendi içerisinde bir ayrıntısı vardır. Ee, elif harfi şu vav harfi arkadaşlar. Lam, dal, ye, gayn ve ye olduğu, muttasıf olduğu. Zidet maaliyuhunun muttasıf olduğu, yani vasıflandırıldı. Farklı bir kelime, e, örnek daha doğrusu bu elif harfi bu şekilde yazılıyor. B, R, elif, H, Y ve mim. İbrahim yazıyor burada arkadaşlar. İbrahim, zidet, T harfi, fezailuhu. Evet, şu hemzeydi. Tarafından, evet tarafından. İbrahim, zidet, fazailuhu tarafından. Bir sonrakine geçelim. Sade e, zidet, T harfinin imlasına bakın. Fazailuhu nun. Evet. Zidet fazailuhunun. Bir sonrakine geçiyoruz.
Evet, yine aynı örnek. Burada İbrahim yazıyor. Bu elif, dal, H ve mim. İbrahim Ethem. İbrahim Ethem zidet fazailuhu. Zidet fazailuhu. Bir sonraki V arkadaşlar. V, B, Ra, Vav, Sin ve H. Burusa yani Bursa kadısı. Bursa kadısı zidet fazailuhu ya hüküm ki. Evet. Ve Bursa kadısı zidet fazailuhu ya. Burası da hüküm ki idi arkadaşlar. Hüküm ki. Geçelim. Yine zidet arkadaşlar fazailuhu'nun i elif harfi ayın, lam elif harfi, lam elif harfi mimle birleşmiş ma yazıyor. Mat. Evet. Zidet fazailuhu'nun ilamat. Şu T harfinin değişik bir imlası. Bakın bu da T, bu da T. İlamat. İlam arkadaşlar bir işi resmi bildirme anlamında ilam, tekil, ilamat çoğulu. Şimdi burada arkadaşlar zidet rütbetehü. Zidet rütbetehü. Allah onun rütbesini artırsın. Yalnız bu e, dua cümlesi arkadaşlar gayrimüslimlere has. Yani genelde Allah işte Müslümler için Allah işte onun şanını, izzetini, iclalini artırsın diye dua edilirken ecnebiler için böyle bir dua edileceği zaman Allah onun rütbesini artırsın. Dünyevi hani artık paşaysa neyse arkadaşlar rütbesini artırsın mealinde bir ifade. Zidet rütbetühü. Zidet rütbetühü arkadaşlar. Bir sonrakine geçelim. Arkadaşlar artık bu da demin başta söylemiştik. İşte zide, zide, zidet ya da zadet ve dame var arkadaşlar. Devam ettirsin. İşte dal harfi ilk başı bu. Da harfi, elif harfi geldi daha. Şurada mim. Dame. Yani devam olsun, daim olsun. Elif harfi, kaf, B, elif, lam ve h. İkba, luhu ya arkadaşlar. Dame, ikbaluhu ya. Burada e, bu B'nin noktası. Şu Y arkadaşlar buranın noktası. Dame, ikbaluhu ya. Allah onun ikbalini daim etsin. Şimdi Bu vav harfi arkadaşlar ve meva, mim, vav, elif, lam ve y burası ve mevali yazıyor. Mevali i tamlamalı okuyoruz. Fiham. Evet. Mevali fiham. Zidet fazailuhu ya. Evet. Ve mevali fiham zidet fazailuhu ya arkadaşlar. Daha doğrusu özür diliyorum. Fazailuhum. Özür diliyorum. Fazailuhum yani onların e, faziletlerini anlamında Allah e, ziyade etsin. Faziletlerini ziyade etsin. Ve mevali fiham zidet fazailuhum. Biz bunu e, okumuştuk. Tekrar almışız. Neydi bu? Mir Hasan Zide Mecduhuya ve Limni Kalesi ya da Kalası. Şimdi burada ayın, peltek, s, mim, şunun harfi arkadaşlar. Osman yazıyor. Bu da B ve Kef, Bey. Osman Bey. Zide yazmış. Ondan sonra bu kelimeyi kararlamış. İkbaluhu kelimesini kararlamış arkadaşlar. Zide ikbaluhu kararlamış. Ee, ikbaluhu kararlamış sadece. Zide'den sonra buraya bir T katmış. Yani diyor ki bunu zidet diye oku. Zidet. Burada da maaliyuhu. Zidet maaliyuhu. Zide ikbaluhu çizilmiş iptal. Zidet maaliyuhu okunacak. Silki, sin, lam. Bu da kef harfi arkadaşlar. Silk. Silki, silkil daha doğrusu. Ee, silkil şu e, lam elif harfi leali, silkil, leali askeriye. Evet. Silki, silkil, leali askeriye arkadaşlar. Bir sonrakine geçelim. Ne diyor? Burada elif, lam, sin ve ye. Es-Seyyid, Hasan, kaf, P, şu vav harfi, şu dal, şu elif, bu da nun. Kapudan, kaptan yani kapudan. Zide kadruhu. Zide kadruhu. Geçiyoruz. Burada arkadaşlar dal harfi. Demin dame'yi görmüştük. Burada da, M ve T yazıyor arkadaşlar.
Damet. Elif harfi mim ve T ile birleşmiş. Damet iffetuhu, iffetuha. Şimdi damet iffetuha, iffet kelimesi iffetuha ile ismetuha dua cümlesi olarak arşivlerde hanımlar için kullanılıyor arkadaşlar. Yani e, müennesler için o ifadesi ha ile söyleniyor. İffetu mesela müzekkerler için kadruhu, hu yani müennesler için ha. İffetu ha şeklinde. Damet iffetuha tek bir kişi için. Eğer çoğu olsaydı hima ya da hüma akışa göre arkadaşlar olurdu. İkisi aynı, hem müzekkerler hem müennesler için aynı arkadaşlar. Ve ve zidet mesela ilk terkipte damet geçti. Sonra da, da e, zidet aldı arkadaşlar. Zidet burada da ismetuha yazıyor arkadaşlar. Ayın, sat, mim, T ve H. İsmetuha. İsmet ne? Günahsız arkadaşlar. Masum, günah işlemeyen. Evet, ismetuha bu da nın eki arkadaşlar. Damet iffetuha, iffetuha ve zidet ismetuha'nın. Yani Allah onun iffetini daim etsin, ismetini e, ziyade etsin anlamında bir dua cümlesi. Farklı yine burada arkadaşlar damet yazıyor. Damet ismetuha. Burada biraz daha açık. Deminkinin tam tersiydi arkadaşlar. Demin damet e, iffetuhuma'ydı. Burada damet ismetuh, ismetuha ve zadet. Za, şu dal harfi bu da T. Zadet iffetuha. Ayın F harfi T'nin noktası şurada. Bu da H. İffetuha. Müennes olduğu için H geliyor arkadaşlar böyle. H ve elif. Burada yine dal harfi elif, mim ve T. Damet maaliyuhunun tahtı lam vav harfi liva da sında sinde ekleri bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Damet maaliyuhunun tahtı livasında. Geçiyoruz. Bu kadarmış arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda on birinci dersimizde kelime okumalarımızda Osmanlı Türkçesinde geçen dua cümlelerini okuduk. Ne, ne, ne nasıldı arkadaşlar? Ee, zide, zidet, zadet, dame veya damet şeklinde geliyordu. Ee, işte ikbal, ikbaluhu, kadruhu, mecduhu, İclaluhu, izzuhu, ondan sonra e, burada geçmeyen okumadığımız kelimelerden işte umruhu, e, ondan sonra e, birçok e, kelime gelebiliyor arkadaşlar. Müennesler içinde e, işte iffetuhu, iffetuha, ismetuha geliyordu. Yani arkadaşlar e, bunlara dikkat ederseniz inşallah rahatlıkla bu tür kelimeleri, terkipleri de okuyacağınızdan şüphemiz yok. Teşekkür ediyorum. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bir dersimizin daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, derslerimizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.